Can dostumdan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır ürün tanıtmayı özlemişim gerçekten, yapmamıştık biliyorsunuz. Ama bugün artık sizler için bir ürün tanıtacağım. Çünkü geçmişimizin peşimi bırakmıyor diyelim. Birçok arkadaşlar arıyorlar. Uydu cihazı nereden alabiliriz? Nasıl bir ürün alalım diye söylüyorlar. Ben de sizler için bir video çektim. Biliyorsunuz aynı zamanda YouTube kanalım vardı. 6 milyon üzerinde tıklama vardı. On binlerce takipçim vardı. Ne yazık ki bu kanalım kapatıldı. Telif hakkından dolayı. Telif yedim ve kanalım kapandı. Ben bunu yeni kanalıma ekleyeceğim. Abone olmayı unutmayacaksınız. Şimdi isterseniz elimizdeki ürünü tanıtalım arkadaşlar. Evet, elimde Redline'ın yeni modellerinden Redline ts2500 Pro serisi var arkadaşlar. Bu ürünümüzü açalım bakalım. Önce ürün içeriğine dilerseniz bakalım neler çıkıyormuş. Evet, kutumuzu açtığımız zaman arkadaşlar şöyle. Burada servis adresleri mevcut ve mini bir kullanım kılavuzu var. Ürünümüz bu. Redline ts2500 Pro. İnceleyelim. 12 volt adaptörle çalışıyor. Tünel giriş yeri var. Cat 5 internet kablosu var ki bu çok önemli. Sadece bazı ürünlerde Wi-Fi özelliği olması aslında iyi bir şey değil. Çünkü her zaman internet kablosunu takmak internet üzerinden izlediğiniz yayınları YouTube olsun diğer yayınlar olsun daha sağlıklı olacaktır. Burada USB giriş yeri var. Bir mi var? İki tane USB giriş yeri var arkadaşlar. Burada da harici flash belleğinizdeki, USB belleğinizdeki videoları, filmleri izleyebiliyorsunuz. AV girişi. Bu da şöyle kutuyu çıkaralım. Göstereyim ben size. Ürün mini bir ürün olduğu için bunu televizyonun arkasına monte ediyoruz arkadaşlar. Şunu bir şey olması gerekiyor. Neyse, bakacağız ona sonra. Evet, pardon. Bu AV eski tip televizyonlar için bu sarı, kırmızı ve beyaz kablo vardı ya, onları takmak için ki genelde kullanılmıyor. Bu da kumanda edebilmesi için arkadaşlar. Taktık bunu. Bunu da televizyon arkası ön tarafına bantlayacağız, yapıştıracağız. USB giriş yeri dediğim gibi. RS-232 zaten kullanılmıyor. Eskiden yazılım için yapılıyordu. Artık yazılım USB üzerinden veya internet üzerinden yazılım atıldığı için artık bu özellikle kullanılmıyor. Ürünü şöyle koyalım. Evet, dediğimiz gibi 12 volt adaptörle çalışıyor arkadaşlar. Adaptörümüz burada. Pil çıkıyor içinden. Şöyle pil de bırakmış sağ olsunlar. HDMI kablosu ve evet, bu da HDMI kablosu ve şık bir kumandası. Kumandasına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi IPTV tuşu var. Burada kısa yol tuşları falan da var kullanabileceğiniz. Ürünün içinde bunlar çıkıyor. Şimdi isterseniz bir de ürünün görüntü kalitesine bakalım. Uydu yayınlarındaki görüntü kalitesine bakalım veya diğer Xtream uygulaması nasıl çalışıyor, YouTube nasıl çalışıyor, ona hep beraber bir bakalım. Dur dur.
Evet arkadaşlar, Balkış Elektronik Bağcılar'daki mağazamızda ürünümüzü kaldığımız yerden tanıtmaya devam ediyoruz. Ürün içeriğini az önce size gösterdim. Şimdi dilerseniz ürünümüzün ekran görüntüsünü, özelliklerini falan bir göstermek istiyorum. Kumandadan menü tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar, yaklaş istersen abi. Burada bakın en güzel taraflarından bir tanesi şu Cineflix uygulaması var. Burada ürün aldığınızda bir yıl boyunca burada Cineflix üyeliğinden yararlanabiliyorsunuz. Burada firmanın sağladığı yüzlerce binlerce film izlemeniz mümkün. Ürün aldığınızda bunlar size herhangi bir ücret ödemeden bu filmleri izleme olanağı veriyor. Sinema severler için ve dizi severler için önemli bir uygulama. Onun dışında diyelim çanak antende problem oldu veya yazlığa gittiniz. Orada uydu anteni yok. Hiç uydu anteniyle uğraşmıyorsunuz. Direkt free, ücretsiz olan IPTV uygulamasından ulusal kanalları, abonelik gerektirmeyen kanalları ücretsiz bir şekilde gördüğünüz gibi bir uydudan farksız TürkSat'tan izler gibi şu anda TRT açık arkadaşlar. İzleyebiliyorsunuz. Bütün ulusal kanallarımız var bu arada. Hiç bunun için dediğim gibi çanak manak takmanıza gerek yok. Burayı da geçiyoruz. Free IPTV uygulaması önemli. Bunu soruyorlardı arkadaşlar. YouTube çok sağlıklı, stabil çalışıyor. Onun dışında az önce size anlattığım gibi filmler kategorisinde USB yerine flash belleğinizde, hard diskinizdeki filmler, videolarınız falan varsa onu da buradan izleyebiliyorsunuz. Xtreme uygulaması Free IPTV dışında kendiniz varsa IPTV'niz burada kullanıcı adı, şifre ve size verilen URL'ye girerek buradan da Xtreme uygulamasından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da dediğim gibi size az önce gösterdim. YouTube'da stabil bir şekilde çalışıyor. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Çıkış yapıyorum. Uydu görüntüsünü de göstermek istiyorum ben size. Evet diyelim. Bir daha çıkıyorum. Bu da şu anda HD TürkSat üzerinden yayın yapan Star TV. İşte şöyle kanal geçelim. Kanalda HD. Bu şekilde arkadaşlar ürünümüz. Lafı fazla uzatmıyoruz. Redline'ın bu ts2500 Pro modeli. Bu arada eğer illaki Cat 5 kablo takmanıza gerek yok. Kablosuz da bağlanabiliyorsunuz. Ürünün içinden bu çıkmıyor değil mi? Çıkıyor mu? Aa, güzelmiş. Ürün içinde aynı zamanda Wi-Fi'den bağlanabilmeniz için bu aparat da çıkıyor. Bununla da Wi-Fi olarak da ürününüze internet bağlayabiliyorsunuz. Bu ürünü tabii ki almak için aşağıda vereceğim linkten bana ulaşabilirsiniz. Biz Balkış Elektronik Bağcılar'daki arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bu ürünü aynı zamanda almak istiyorsanız şuradan Numarasını paylaşayım, ezberleyemedim. Balkış Elektronik Bağcılar, telefon numarası 0212 634 83 35, 0212 634 83 35 numaralı telefondan da arkadaşımıza ulaşarak bu ürünü alabilirsiniz. Kredi kartıyla taksit imkanları sunuyor. Aynı zamanda istersen şöyle hazır diğer ürünleri de bir gösterelim. Burada diğer ürünlerimiz de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Next'in 2071 modelini de tanıtacağız. O da güzel bir ürün. Gördüğünüz gibi Dream Star, evet, Redline'in diğer modelleri falan da mevcut. Sun Plus falan. Bunları teker teker inşallah önümüzdeki zamanda da sizlere tanıtımını yapıp YouTube kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.